Büşra. Bir diğer özel gücüm de toplu para görünce hepsini bir iki günde harcadıktan sonra diğer günler fakirliklere oynamamdır. Beyin bilir. Sürekli midene yumruk yemiş gibi maç izlemenin diğer adı. Beşiktaşlı olmak. Popili adam. Twitter'da sevgilisi olanlara Allah kolaylık versin. Her gün kimi followlamış, kime mention atmış diye kontrol et dur. Kanser olur insan. Taze soğan. İnsan. Gereksiz yere kullananlar cezalandırılacaktır. Melodramtik. Serdar Ortaç Twitter başında olanların kafayı sıyırdığını düşünüyormuş. Aşk bu kızıl ötesi, yaralı müzesi diyen babamdı çünkü, değil mi Serdar? Yağız. Ne kadar modern olabilirsiniz ki abi? Buzdolabındaki kartdor kutularından hala kuş üzümlü biber dolması çıkıyor. Serkan Blue. Gel güzel kız gel. Seninle de kanka olalım gel. Burak Aksak. İkinizin toplamı bir etmiyorsa suçu matematikte arama. Angutius. Yeni dünya düzeni. Her yer çöl. Herkes kutup ayısı. Dumtistik. yüzde elli şansı olmasına rağmen o ayakkabıları sürekli ters giyebilen çocukları anlayamıyorum. Yenal Bilgici. Göz göze gelince tanımadığı insana da selam veren yaşlılar, gördüğü herkese neşeyle el sallayan çocuklar. Gerisi hikaye. İkizin teki. Dip boyası gelmiş, bıyıkları çıkmış, kaşları uzamış, dün gece makyajıyla yatmış kızların da Kadınlar Günü kutlu olsun. Su yorumcusu. Sana da küçükken külotlu çorap giydirdiler, bana da giydirdiler abi. Burada siyaset konuşurken kutuplaştık ama bu gerçek de kenarda duruyor.